Merhaba. Kimse yok mu? Burası neresi lan böyle? Neredeyim oğlum ben? Sanırım öldün. Ney? Evet, hayatta değilsin. Ölmüşsün. İşten eve dönüyordum yani, nasıl ölebilirim? Kötü şans. Araba çarptı sanırım. Kamera şakası yapıyorsunuz değil mi bana şu an? Evet, kamera şakası <laughs> ya da rüyadayım yani, uyanmam lazım şu an. Yani kamerayı koyacak yerimiz pek yok. Aslında rüyaya benziyor ama kesinlikle uyanamayacaksın. Sen kimsin? Tanrı mısın? Ne? Yaratıcım sen misin? Hayır tabii ki de. Belki sonra görebiliriz ama ben senim. Yani senin olduğun kişi. Kafanın içerisinde konuştuğun, küçüklükten itibaren hatırladığın her şeyim. Yalnız kaldığında yanında olan tek kişi benim. Her neyse, bunların da bir anlamı yok. Ben de ölüyüm. Kısa bir zaman sonra vücudundaki her şeyle beraber beynin de ölmeye başlayacak. Ama endişelenme, o ana kadar ben yanındayım. Pekala, beynim öldükten sonra ne olacak? Güzel soru. Bilmiyorum. Demiştim ya ben senim diye. Senin bildiklerinle sınırlıyım. Tek bildiğim şey şu an burada olduğun ve öldükten sonra geride yaşadıklarının sadece birer anıya dönüştüğünü göreceğin. Şimdi ise egondan uzaklaşmış, bedeninden özgür kalmış ve hayatının anlamının sonuna geldiğin yerde olman. Peki hayatımı ne zaman göreceğim? Şimdi.
Gerçekten bir daha gözükme yüzüme ya. Ya seninle karşılaşmak istemiyorum.
Ya yeter, bıktım oğlum artık bu işten ya.
Tamam oğlum, bitti artık, bitti.
Harbiden yapmak istemiyorum. Dandik dandik şeyler söyleyip durmayın lan bana.
Durun, bana bir ay daha verin, ödeyeceğim diyorum şu borçlarımı.
Ya ben artık konuşmak istemiyorum sizinle, tamam mı?
Neden anlamıyorsunuz anlamadım ya. Bir ay, sadece bir ay diyorum.
Bu kadar yeterli bana.
Keşke var olmasaydım.
Bilmiyorum, artık her şeyden o kadar çok sıkılmaya başladım ki artık her şey bana o kadar çok sıradan gelmeye başladı.
Seninle bir daha keşke tanışmasaydım. Ya hiç kimseyle konuşmayacağım, tek kalacağım bir yer yok mu ya?
Hatalarımı şimdi daha net görmeye başladım. Neyi yanlış yaptığımı, neleri düzeltmem gerektiğini biliyorum. Bir daha arkadaşlarımı gereksiz sebeplerden bitirmeyeceğim. Tembelliğim yüzünden edinmediğim arkadaşlıklarıma geri dönüp yeni arkadaşlar edineceğim. Sabırsız ve kibirli olmak yerine nazik ve anlayışlı bir insan olmaya çalışacağım. Eşime karşı şefkatli davranıp sorunlarda haklı olmaya çabalamayacağım. Sorunu çözmeye odaklanacağım. Annemi ve babamı affedip onları sevdiğimi söyleyeceğim ve onlara kendimi affettireceğim. Hatta en çok da kendimi affedeceğim. Kendime vakit ayırıp sağlıklı olmak için çabalayacağım. Sağlıklı besleneceğim, egzersiz yapacağım ve daha iyi hissedeceğim. Deneyimlemek istediğim her şeyi deneyimleyeceğim. Kötü hissetmek yerine kendim olup daha fazla güleceğim, eğleneceğim, daha az endişeleneceğim ve küçük şeylerin hayatımı mahvetmesine izin vermeyeceğim. Hayattan daha fazla keyif almaya bakacağım. Hiçbir sebebi yokken bu kadar ciddi ve endişeli, üzgün olmayacağım. Kendimi öyle...
Kendimi öyle...
Dur, dur, dur. Yapamazsın. Bunların hiçbirini yapamazsın. Sen öldün. Sonsuza kadar yok olacaksın.